Benim babaannem çok şişmandı. Allah rahmet eylesin. Çok mütedeyyine bir hanımdı, kadındı. Ehli tarikti. Baharda sülük takardı. Sülükler kanı emer emer düşer. Alır onları küle kusturur, tekrar takar. Meğerse bu ikinci takışın bir faydası yokmuş. Sülükçü bir doktor var, o söylüyor. Babaannem ne bilecek? Okur yazar bile değildi. Ben de çocuğum, derdim ki babaanne, bunlar senin kanını emiyor, niye bir daha takıyorsun? Uşum, yani çocuğum, bunlar akıllı hayvanlardır. Kirli kan emerlerdir. Bunların temiz kanla bir alakası yoktur. Kirli kan emerler. Fethullah bu milletin kirli parası çok olduğu için bu kadar para bulabildi.